Göstersene şurayı, baksana Allah aşkına ya.
Akıyor işte.
Şengül teyzemizin evin tadilatına başladık. Konteynerimizi getirdik, onu yerleştireceğiz inşallah. Allah aşkına göster şuraya ya. Burada olmaz.
Ne yapayım?
Ovaya akıyor ya.
Bak yastığım da ıslanmış. Aşkım, ne yaptın?
Ya kurban oldum, bir şey söyleyeceğim.
Ben gitmem huzur evine Yasin. Hiç uğraşma.
Niye?
Gitmem.
Sürpriz hazır mısın?
Hazırım aşkım.
Aşk. <laughs> Haydi bismillah hadi.
Allah razı olsun. Ölümü de bu ekibim kaldırsın. Kuşa kurda yem etmesin. Buralarda benim konum komşum yok. Ben Allah'a dayandım, Allah'a sığındım. Allah vekilim. Ekibimin de Allah olsun vekili. Ekibime yine tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Tamam. Bize vasiyeti.
Evet.
Bizi vasiyet. Sonra bizi mahkemeye vermeyin.
Evet. Evet. Teşekkür ettim yeni gelin evine.
Haydi. Gir bakalım yeni gelene.
Allah razı olsun. Tuttuğumuz altın olsun. Beni ısıttınız, Allah da sizi ısıtsın.
Soban da yanıyor.
Teşekkür ettim Allah.
Vallahi sıcak.
Maşallah Adem.
Tamam gel. Bir sürprizimiz daha var. Gel. Gel bir.
Işık doluyor maşallah.
Ya nasıl? Orada karanlığın içindeydin. Baksana yeni gelin gibi pembe pembe bir de koltuk getirdik sana.
Teşekkür ettim.
Gel.
Allah ne kadar büyük etti.
Bak bak. Banyoya bak şuradan.
Teşekkür ettim.
Burada banyo. İçinde hepsi var bak. Burası da oda. Namazlar, tesbihin, lifin, tabağın, çanan, elbise istiyordum benden. Elbiseleri. Tamam mı? Bak yine lifi. Bunlar da patikler. Ayakların üşümez.
Neyi düşürdüm biliyor. Onsuz değil.
Şu ayağını burada.
Ben senin hakkını Diyeceğim Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Kirli çoraplardan kurtuldum. Evlatlarımdan ileri. Bir evladım da bir çorap o giydireydi bana. Teşekkür ettim. Hiç kızmayın evlatlarım. Ne yapacağım hakkını? Ben bebe miyim?
Sen bebe gibisin bizim için. Millet de şunu da şöyle. Önümüzdeki bayramda şunları giy, tamam mı bak? Düğün müğün olduğu zaman şunları falan giyersin.
Kim götürecek düğüne?
Ben götürürüm. Dur bak. Soban yanıyor ya, şöyle dışarıda falan şöyle gezeceğin zaman da şunu giy. Tamam mı aşkım?
Dikil bakayım.
Dikileyim mi?
Dikil şöyle.
Kız benden boylusun sen.
Dikil.
Dikildim. Anahtarım mı?
Teşekkür ettim. Evimin anahtarına bakın, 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 bakın. Ya yağan evden kurtuldum, çamurlu evden. Çok şükür Allah'ıma. Hamdi senalar olsun.